Merhaba, ben Can Bugün Minecraft geçiyorum. Minecraft Winds of Change haritasındasınız. Ya, yanımda Hakan var ama bu sefer Rexo olan.
Hı,
Evet, hoş geldin.
aynen.
Açıklamada ve kanalına ekranına tıklayarak abone olabilirsiniz.
Hoş bulduk.
Kaliteli videolar çekiyor kendisi ve ilk denişimiz gecenin körü on iki buçuk. Evet, Melih H D adlı hesapta şu an.
Aynen.
Öyle ya. Nasıl gidiyor ya? Beyler sessiz olabiliriz bugün çünkü hiç öyle gece ya, yarına da videom yok.
Aynen.
Aynen. Öyle. O şu yandaki chestler benim hep. Hop.
Hiçbir item alamadım.
Kaç adam sana target attım.
Hop hop hop.
Atıyor abi, atıyor, bana atıyor. Şuradan bir...
Keşke disguise olsaydım.
Yok ama bu tanımıyor beni ya. Hala atıyor ya. Yakayım mı?
Ha, bıraktı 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 bıraktı.
Ha, bıraktı mı?
Aynen arkandayım.
Tamam gel. Tamam şimdi nereye gideceğiz? Aa, şurada bir ileride bir yukarı çıkma yeri vardı ya.
Aynen.
Dur bak şimdi şu, şunu al.
Orada bir sürü
Dur onu alma. Onu al ya da dur şunu al, onu al, şunu al ha.
ah
Şimdi Dizel P P diye bir adam var. Aa, kılıç buldum. Tamam.
kesersin.
Dizel. Of! Öleceğim, kaç kaç kaç. Kaç abi kaç, o alır bizi.
Kaç. Aynen. Helal.
Gel buraya. Abi olta. Tamam kaç sen. Tamam o yanarak öldü.
Şşt.
Gel.
Evet.
Şu olta.
Şurada chest var.
Dur şunu, şu kılıcı al, attım oraya. Şunu da tamam. Ee, tamam. Gel şu yukarı gidelim. Oraya inşallah gitmemişlerdir ya.
Yok yok, kimse gitmedi ya.
Tamam.
Zaten az kişiyiz.
Aynen iyi o zaman.
Gidemeyiz.
Helal, like atmayı unutmayın. Ya hızlı, like hızlı olsun çünkü daha hızlı video atıyorum. Öyle. Burada hiç düşmedim ya ama herkes düşüyor ya.
Ben kaç <laughs> kere düştüm valla, öldüm hatta.
Kaç tane epic vardı yukarıda falan gidene kadar toplam yukarıda falan?
Valla iki tane bildiğim var benim. Bir tane double var galiba.
Epic mi?
Evet.
Aa, bu epicmiş mesela. Ve set gibi bir şey oldum. Şey lazım bana şu an. Şunu şuraya. Şunu at, tamam. Bu crafting vardı yukarıda değil mi?
Aynen şurada.
Tamam. Hop.
Bir yerlerde işte.
Taş kılıcın var mı?
Var var. Şimdi çıktı.
Tamam.
Şurada falan olması lazım.
Aynen. O başka beyler yani konuşacak bir şey yok <laughs> yani öyle mal mal gezeceğiz şimdi. Öyle.
Şu an crafting arama çabalarındayım.
Aa,
Bu da epic de fazla bir şey çıkmadı.
şurada aa, crafting burada.
Bir ayakkabı çıktı.
Hop. Tamam, taş kılıcı, demir kılıcımızı yaptık. Şimdi az kişi başlayınca geç bitiyor ya. O sıkıntı.
Aynen. Kimse birbirini bulamadı. Bize map büyük.
Ya ortada katliam yaparsın ya tüm chestleri toplayıp herkes demir set olur. Kapışır. Geç buluşsunlar.
Aynen.
Değişik bir ortam ya. Şuradan aşağı su yoktu burada. Vardı da gidek mi?
Aynen gidelim bence.
Tamam. Gel. Hop. Ha bazen eski menesi gibi bunda.
Son, kay son anda kaydım.
Allah, o altta chest var alan o. Hah.
Aynen epic bu evimde.
Epic mi?
Hmm, ben hep buraya geldim normalde.
Tamam.
Ve set çıktı.
Tamam. Orta, ortada adam. Çanklar yüklenmedi ya. Adam yok. Sen misin şu, evet. Adam yok ya. Hiç sevmiyorum işte bu adam bulmama şeylerini. Şimdi şunu biraz on yapalım görüş mesafesini. Hı. Yukarı çıkalım. Belki görürüz ya. Sen mi geliyorsun ortaya? Ha.
Aynen. Büyük ihtimal geminin oradalar ya. Büyük geminin orada.
Allah! Üç buçuk kalbim var. Tamam. Gemi nerede, şu mu?
Aynen şurada. Büyük gemi.
Kesin teamler ya. Of, Emre var bir tane. Başka Türk vardır da. Aa, yedi.
Ee,
Gemide adam yok ya. Aa, adam şurada.
seti nasıl?
Bakayım, gold. Oltan var mı?
Ee, yok.
Tamam geç, bu satayım ben. Abi bak bir de yukarıda geminin üstünde var.
Aa, dur onu okla vurur muyum ben?
Hadi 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 vurursun.
Aa.
Aa düştü adam, bir kere daha vur. Ama aşağısı deniz değil işte ya.
Ne oldu lan?
Vurulmuyor. Vurulmuyor ki adama.
Vurmuyor mu?
Aynen.
Neyse.
Oğlum sana ne map yapmışlar la.
<laughs> Videodayız, videoda.
Map mükemmel.
Videodayız biz şu an. <laughs> Sezer. Gel. Dur sen, geç ben sana boost atayım.
At.
Hadi ya, şurada set iyi. Ama aşağı giden onun itemlarını alana kadar ölürüz biliyor musun?
Yok yok ölmüyoruz.
Ölmüyoruz mu?
Aa.
Dur lan şuna bir olta. Allah belanı ya. O var ya bizi aşağı atacak kesin. O hack mi? Of abi bir taktik biliyor adam. Hop.
Adamın canı az ama.
Abi adamda bir şey var ha.
Makro var.
Makron var.
Of daldım daldım.
Çık çık. Abi arkadan geldi, arkadan Emre.
Canı çok az.
Hop hop hop. Şey birisi. Dur geç.
Nerede adam be?
Alt arkamızda da öldüm öldüm. Çok az kalbim var.
Kaç kaç.
Kaçak mı? Bunlar team mi ya? Efendim. Video. Emrecan abi diyor da dalıyor ya. Güvenemiyorum.
Aynen öldürecek bence.
Ha, ben Kaan'la lan. Dur benim canım çok az, çıkma.
Hop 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 hop.
Of. Abi öldüm. Öldüm. O da öldü ama.
Kaç kaç ben de alayım.
Abi çok can az. Çok az canı var. Çok az canı var. Al onu, al onu. Çok az canı var. Ve Gapple yok ki.
Yapıl yedi. Onun olması lazım. yedi.
Abi Allah öldü.
Helal.
Oh. Şimdi şu gelen adamı kesmek zorunda mıyız? Keselim mi?
Bence keselim. Daldıysa sana keselim bence.
Daldı da ilk ben mi daldım hatırlamıyorum ya. Biz dalalım abi yine de ona.
Aynen zaten video.
Ama abi dalacak mısın diyor.
Şimdi kesersek tepki de alırız ya, ne yapacağız?
Bence ki çeksin, deathmatch başlasın, video çıksın.
Ya videodayım da. Ya ne, <laughs> ne yazayım ben de anlamadım. Dur sana set atayım. Ne lazım?
Çeker misin? Bence en mantıklısı bu.
Tamam dedi. Dur dur dur.
Ha bak tamam dedim.
Bir dakika çocuk. Bir dakika bir şey ya da çekmesin, içim yandı ya.
Bence V S atalım biz onu.
Sen V S atar mısın onunla?
Atarım ya.
Tamam o zaman sen onunla V S at. Melih H D ile V S atacağım. Hı. Tamam. Onda dur, onlara eşit şey atayım. Dur şunları alsın. Tamam.
Nerede adam?
Aa şurada şurada. Aha.
Görünmüyor.
Aa o işte. Aa vuruyorsun, içinden geçtin.
Ben de görünmüyor ki adam bende.
Aynen, bir daha vur bir. Seni göremiyor.
Vur yok.
Dur aynen, sen daha demin vurdun ona, canı azalmadı. Nasıl diyor?
Bir, bence bir şeylik var bu adamda.
Dur bir orada, dur bir. Yanına git. Bir dakika vur bir, oraya vursa öyle vur. Bak sana olta attı.
O bana vurabiliyor.
Vur bir, önüne vur bir. Aynen vuruyorsun şu an, canı gitmiyor. Tam orada bak, tam içine vuruyorsun şu an.
Vurulmuyor adama. Ben adamı göremediğim için vuramıyorum.
Bak şu, bak ben vuruyorum.
Gözükmüyor bende.
Nasıl gözükmüyor?
<laughs> Bence kill çeksin.
Vuramıyor diyor. Bir dakika ama ben bunu yapacağım. Emre benle versus gel. Go.
Ha setleri atayım.
Yo yo. Aynen set lazım. Pantolonla şey.
Ah.
Ben böyle kapışacaktım lan az kalsın.
<laughs> Öldürdün.
Şunu al şuna.
Bana hiçbir şey gelmedi.
Ha sen bana attın değil mi? Kafam karıştı, tamam.
<laughs> Evet.
Go. Hadi Emre.
Chest plate de giymedin.
Girmedim mi? Aynen. Hı. Abi böyle adi bir kapışma yapıyoruz arkadaşlar. Kill yazamıyorum abi ve rekt yaptım yalnız. Ten mi gel? Ten değil ama. Hop. Tamam. Yarım kalbim gitti. Abi gördüğünüz gibi kill falan çektirmedik, kapıştık yani. Sahne lazım.
Adil bir kapışma oldu.
Aynen. Tamam, video çıktı. İyi oldu bu. Şunları atayım. Şunu al. Şu. Şunu at. Şunu. Şunu at. Şunları al. Tamam, şunu da at. Şunu da at. Tamam. Acaba karşısındakinin durumu nasıl ya? Ok yap.
Bence alırız. Bence adamın durumu ezik bence.
Eziktir aynen. Ok yaparım ben. Burada crafting var mı?
Var, şunun üstünde bir yerlerde olması lazımdı. Da yok.
Yok mu?
Yok, aynen yok.
Tüh. Aa adam gördüm.
Seti nasıl?
İsmini gördüm, bir dakika. İsmi yanlış mı gördüm acaba? Bir dakika lan.
Yok herhalde şu parçacıklardan biri ya şu merdivenden çıkarken.
Aynen olabilir.
Nerede lan? Aynen. Dur. Neyse, aşağı.
Aa, dur setleri alayım adam almasın.
Ananı. Tim tim. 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 Tamam ben sana tetik çekiyormuş gibi yapıyorum.
Aynen.
Adam dışta dışta gemiye gelmesin. Darabia bum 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 bum. Of öldüm lan. Cat. Abi atamam.
Şöyle.
Ben buradan bir crafting'den biraz ok yapıyorum. Ölmüyorsun değil mi?
Yok.
Tamam bende.
Zorluyorum.
Tamam bekle.
<laughs> Hele.
<laughs> Yine bir kase hadi kapışak. Gece gece video çıkıyor, hack falan yok ya, çok iyi ya.
Hadi gel. Aynen o, o güzel yanı.
Kaç kaç okum var?
Benim okum yok.
Dur. Al. O arka, arkana ok attım. Kaç kalbin eksik?
Dört.
Golden Apple var mı?
Yok.
Dur o zaman şunları yakayım. Hop, tam Golden Apple yoksa yaktım Golden Apple'ı. Tamam. Go.
Hadi.
Du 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 du. Of.
Of.
Spam'a oturtturdum ya. Oo.
Aynen.
<laughs> Neyse. Gece gece bir şey olmadı ya. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi e, Hakan'ın kanalı açıklamada bulabilirsiniz. E, ilk başta da ekranda vardı. Videoyu da e, beğenirseniz ben de çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.